Çok kıymetli Gündem Haber takipçileri, herkese merhabalar. Değerli takipçilerimiz, kanalımız yoğun bir şekilde şikayet edilmeye devam ediyor. Bizlere desteğinizi sağlamanız çok önemli. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanız bizler için yeterlidir. Değerli takipçilerimiz, Araplar yalvarmaya başladı. Altı İHA Riyad'ı yıktı. Resmen yok ettiler. Yemen'deki İran destekli Husiler, Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da bugün Aramco şirketinin altı İHA ile tam isabet vurduklarını açıkladı. Husilerin askeri sözcüsü Yahya Esseri, Twitter hesabı üzerinden yaptığı açıklamada Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da bulunan Aramco şirketinin altı İHA ile tam isabetli hedef alındığını belirtti. Yahya Seri ayrıca söz konusu bu saldırının koalisyon güçleri tarafından Yemen'e dönük saldırısı ablukasına karşı meşru bir cevap niteliğinde olduğunu savundu. Suudi Arabistan yahut koalisyon güçlerinden konuya ilişkin henüz bir açıklama yapılmadı. Yemen'deki İran destekli Husiler, Eylül iki bin on dörtten bu yana başkent Sana bazı bölgelerin denetimini yapmak amacıyla elinde bulunduruyor. Suudi Arabistan'ın öncülüğündeki koalisyon güçleri ise iki bin on beş Mart tarihinden itibaren İran destekli Husilere karşı Yemen hükümetine destek veriyor. Değerli takipçilerimiz, İran'ın destek verdiği Husiler, Suudi Arabistan'ın güney bölgesini sık sık hedeflerine almaya devam ediyor. Değerli takipçilerimiz, ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Hiçbir savaşı desteklemiyoruz. Fakat şunu söylemek istiyoruz. Arabistan Amerika ile birleşip Türkiye'yi hedefine almıştı. Bizi hedefine alan Araplar şimdi İran'ın hedefi haline geldi. Ne diyelim? Allah Türkiye yar olsun.